Evet İbrahim abi, burası seranın uç tarafı.
Arka tarafı da burası boş, burayı da
Bak şimdi şöyle çevirdim. Şuradaki boşluğu
Eklemeyi düşünüyorum.
eklemeyi düşünüyor. Bak burası boşluk. Şurada üst tarafta kot farkından dolayı setin üst tarafı var bak.
Oraya da gidelim.
Sana orayı da göstereyim. Buraya o zaman tek gözlü ya da çift gözlü mü olacak?
Yok, tek göz olacak.
Tek gözlü bir kat daha buraya olabilir. Şöyle sana göstereyim abi. Şöyle zaten şu anda burayı açık olarak
Biraz daha ileri git, öylece daha düzgün net görün.
yapmış. Dur sana.
Tam oradan serayı.
Devam edelim. Bak burası ama biraz kavislidir.
Yok, buradan düzgün olur.
Buradan ilerisi kavisli oluyor ya, baksana şey gibi.
Olmazsa buradan keser burayı yapar.
O da olur.
Ya burayı buradan yapar.
Yani bak burası ile arasında 2 metre kot farkı var.
Buraya gel. Bekir abi buraya gel. Buradan 6,5'lu bir oluk çıkar.
He, çok güzel. O zaman burayı tam ucuna vardırmayacak, yarıda kesecek.
6,5'luk. Evet.
Ya da ucunu
Buraya ayrı bir şey yaparız.
farklı bir şey de yapabilir.
Evet.
Şurası boşta kalabilir. Yani bunu ekstra değerlendirebilirsin ya.
Burası bir oluk. Yaptığı seraya da bir buradan göster. Nasıl yapmış? Perdeler Allah'a emanet. Biri kalın demir, biri ince demir.
<laughs>
Yani üstüne bak şey gibi sallanıyor. Sanki normal üstüne koymuş.
Ortası çukur olmuş değil mi bunun?
Tabii komple çukur. Su olduğu gibi ortada kalıyor.
He. Ha, sudan dolayı çökertmiş su ortayı.
Tabii. Tabii. Yani demirin biri yüksek, biri alçak. Mesafeler ayarlı değil.
Evet.
Yani ben bildiğim için biliyorum. Bilmeyen adam bilmez yani.
Doğru ya, bilmeyen adama
Şuyla şunun arasından bir en az 5 santim, 10 santim
ya
Tabii canım.
şu iki direk arası.
bilmeyen adama itele gitsin yani.
Tabii işte. Bize de şimdi buradan kesmiş. Ben adama bak, buraları değerlendirememiş.
Evet bak burası bak.
Yani burada da bir oluktan fazla yer var.
Aynen bak. Tam biyologluk yer var burada.
Adama dedim ki bana aşağı doğru yap oluklar.
İşte bu, işte Mehmet de onu söyledi. Kuzey güney yönünde olacak ki sera.
İşte. Aynen.
Seninkisi doğu batı mı oluyor burası? Tam da doğu batı da değil.
Güneydoğu, güneybatı.
Güney kuzey.
Ve güney.
Güney kuzeydir.
Kuzey doğu güney batı mı oluyor?
Aynen.
Hayır. Doğu şey güneydoğu. Böyle namaz kılıyoruz ya.
Tamam öyle namaz kıldık. Burası güney batı oluyor bak.
Güneydoğu.
Güney batı oluyor bak. Güney bak. Caminin şeyine bak.
Güneybatı.
Güney batı kuzey doğu.
Kuzeydoğu o şekilde oluyor.
He. Buranın şekli bu. Bunun
Gel gel daha burayı nasıl yapmış? Gel ilerisini yap.
dur abi devam ediyoruz.
Abi mesafeyi de şöyle en azından adam buna göre ne yapabilecek?
Hesapla.
Yani uzaktan bakmayla zor olur.
Abi canım.
Sen ona göre boş bir zamanda haberleşeceksin, geleceksin burada. 2 gün hamama.
Onu götüreceğiz.
Ha, seni götüreceğiz hamamda, seni güzelce bir keseleyeceğiz. Ha, seni yumuşatacağız, ondan sonra yapıştır gitsin.
Yumuşatacağız seni. Evet.
O misali. He.
Buralarda ne şey koymuş, ne tül koymuş, dümbük, ne havalandırma vermiş, ne bir şey vermiş.
Etrafında abi bunun şey belli bir mesafeye kadar tül olacak.
Tabii.
Aşağıdan yukarı kanat sen açacaksın, kapatacaksın.
Yani hiç.
Yani buranın tabiriyle vay lolo tev lolo.
Burası komple kapalı yani. Bu yazın burası yok. Sebze nasıl dayanacak? Burası kuruyor, öbür taraf yaş oluyor. Şimdi öbür tarafa burası komple yaz. Her şey yok.
Evet abi, şimdi seranın başlangıç tarafına geldik.
Sera'nın
<clears throat> Sana şimdi buradan bütün şeyi dökeceğiz.
buraya perde merde koymamış.
Meseleyi.
Buradan baktığın zaman
Döndük abi. Gördüğün gibi tül yok, mül yok, etek yok.
kapı Allah'a emanet.
Kapı da sanki yoktu.
Var da ama kapıya benzemiyor. Gel buradan seranın suyu görünüyor. Çukurluğu da görünüyor.
Evet.
Ha, ne kadar çukur
Abi bak. Ortanın şeyine bak.
olduğu gibi su ortada kalıyor.
Çukuruna bak. Su olduğu gibi ortada kalmış. Ortadan patlatmış. Oradan biriken sular aşağı dökülmüş.
Hazır.
Ve sonuçta içerideki hıyarlar komple mildiyo olmuş.
Adam makas yapılıyor.
Geldik abi.
İstiyorsan bu ön taraftan da çek. Buraya kafanı vurma.
Heh.
Buraya kafanı vurma. Elini tut.
Bak. Şurada bir şey var bak.
Elini tut.
Buraya dikkat et. Buraya kendini vurma.
Tut elini tut. Elini tut alışırsın.
Heh. Bak sana her şeyini gösteriyoruz.
Şimdi buradan hepsi yamuk yumuk.
Evet.
Perdeler ne kapanıyor ne bir şey. Biri sallanıyor, biri şey. İdare etmiş yani.
Ya dostlar alışverişte görsün diye iş yapmış ha.
Bu yani.
Bak şimdi buranın alt tarafı. Şurası kullanılamaz. Zor olur burası.
Burası olmaz.
Ha, burası çünkü bak alt tarafı çaydır. Sinek çayı. Ha, gelirse seni burada sinek çayına da götürürüz. Sadece hamam değil yani. Şimdi abi içine girelim.
Bize kullanılacak malzemeyi kullanacak, eksiklerini tamamlayacak. Şimdi bu yukarıda hiç perde koymamış.
Evet.
Yarım oluk var orada.
<clears throat>
Bir tane o gel buradan görünür.
Abi sen böyle şeyi de gör. <clears throat> Malzemeleri de gör.
Yani gene malzeme yetiştirmiş. He, şeyleri göstermiş.
Bu ne eğri olmuş?
Ya hepsi böyle şey, baksana sen bu kapının üstünü göstersene.
Bir dakika abi.
Yani böyle bir kaynak mı olur ya? Hele bir bak, böyle bir kaynak olur mu ya? Böyle bir kaynak mı olur ya? Hiç kaynak böyle ağıra yapılmaz ya. Hele bak. Bu kapıya bak. Bu nasıl bir kapıysa. Böyle istediği sende hiç şey yok mu ya?
<laughs>
Merhamet yok mu? Şerefsiz. 500 milyon para aldı lan. Buraya bak. Bu demirlere bak. Nasıl kaynak etmiş? Böyle bir kaynak şekli var mı?
Tabii boşuna demiyor adam götüne bakmış yapmış diye.
Gel hele gel. Sana şeylerini göstereyim. Böyle bir profil atılır mı?
He bak.
Böyle bir profil atılır mı? Gel. Uyduruk uyduruk yapmışsın. Böyle bir oluk mu olur? Böyle bir oluk şekli mi olur?
Adam seninle hiç yani görüşmüşlüğünüz para alışverişi de olmadı.
Sadece izine geldim, konuştum.
He.
Parasını verdim, gönderdim. Şeye bak. Oranın haline bak. Yani böyle hiçbir tane şeyi hep böyle birbirinin üstüne eklemiş. La böyle üzerini birbirine denk getirsene.
Evet.
Heh. Yaptığı kaynağa bak. Altta da bana su borusu takmış. Gider buradan gitsin diye. Böyle bir işçilik mi olur? Allah sen bir de o da şu anda Antalya'da.
Aha.
Abi.
Yerini söylüyor adamı bulsun orada vursun pataklasın.
Bir de orada sera yapıyormuş.
Aha. Eğer bunu böyle yapıyorsa oradakiler ne yapar kim bilir.
He. Hani Bekir abi durum böyle. Hiçbir tane kaynağı oluk bak, oluk kaynağına bak. Böyle bir kaynak olur mu?
Bak.
Buradan su akıyor.
Gör abi işçiliği gör.
Yani böyle bir işçilik olur mu? Evet, ikinci el demirler. Biz ona da ikinci el anlaştık.
Evet.
Ama biz ona hurda anlaşmadık.
Evet.
Yani biz ona dedik ki ikinci el getir. Hurda değil.
Adam sana ne kadar hurda varsa elinde hepsini
Gitmiş getirmiş, bir de çok malzeme eksik. Geçen hesapladım, 1,5 dönümlük malzeme 2 dönüme kullanmış. Yani ben o kadar da şey değilim yani. Böyle milimetrik çok in.
İşte abi sen ortada olmayınca adam ne varsa sana boruyu moruyu profili döşemiş ha.
Heh, düş aynı.
He, tabiri caizse.
Heh. Fideyi de kendisinden aldım. İlacı da kendisinden sözlü aldım. Fideyi normalde bana Mart fidesi getirecek. Gitti bana Nisan fidesi getirdi.
Evet abi, durum bu. Sen videoyu seyret. Bak, gör, işçiliğini gör. Seni buradan misafir edelim 2-3 gün.
Abi bu adam ben biraz titizim.
Sen buraya ha sen buraya tatile geleceksin 2-3 gün.
Bana bir tane sera yapacaksın. Sana peşinden de 10 tane sera burada yaptırmazsam namerdim.
Heh. Tatile geleceksin, biraz dinleneceksin. Seni hamama sokacağız. Buranın kaplıcaları çok meşhurdur. Ondan sonra güzelce orada bir şifanı alacaksın. Sonra geleceksin burada. Buraya bir sıfırdan düzen kuracaksın abi. Nasıl kurarsın, nasıl edersin, neye anlaşırsınız, nasıl?
Bu malzeme var. Bu malzemeyi ister değerlendirebildiğini değerlendireceksin.
Heh. Evet.
Değerlendirmediğini eksiklerini tamamlayacağız. Projeni yapacaksın. Burayı sıfır tertemiz yapacağız.
Mesajı aldın inşallah.